DYO boya fabrikaları. Çok sık baktık. Son videodan beri değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız istemiş ama son videoyu izleseymiş olurmuş. Sağ bir eğilim var. Düşen kırıldı burada da. Yani düşen kırılması olumlu, pozitiftir her zaman. Daha fazla düşüş olmayacağı en azından anlamına gelir. Ne zamana kadar? 10 lira 62 işaretlemişim. Yani burada 0.618 güçlü bir destek. O desteğin üstünde hala duruyor. İki taraf yani ya 10.62 kırılır ya 11.95 kırılır burada. Hangisi kırılırsa o yöne doğru hareketin hızlanması beklenir. Bunun dışında yani DYO için çok söylenecek bir şey yok. Zaten hacimlerde de bir şey var ya, yataylık var. Yani alışveriş de yükselmiyor kağıtta. Yani alışveriş çok olursa prim yapar bir kağıt. MACD hala sıfırın üstünde. O da yani çok daralmış. Onda da bir yataylık var. RSI'de de bir yataylık var arkadaşlar. Yani bu yataylık bitmeden yani hangi, dediğim gibi yönü o belli eder. Bu yataylığın kırıldığı taraf belli eder. Yani MACD kesişime de çok yaklaşmış. Burada galiba bir önceki videoda söylemiş miydim hatırlamıyorum. 20 gün üstelin üstüne çıkabilirse biraz, yani 11.34 tam orada kapatmış. Yukarı harekette 11.95'e direnci beklenebilir. Orayı kırıp kıramadığına bakacaksınız. Şimdi marj burada biraz fazla. Yani 10.67, 11.95, 12 diyelim. 10.60'tan büyük bir marj var arada. Orada 12 kırılamazsa tekrar tabii kanalın altına doğru bir yön beklenir. Ama tetik burada sanki 20 gün üsteli gibi duruyor. Yani onu kapanış itibariyle geçtiği zamanlarda şurada 12 lira teması olmuş gibi görünüyor. Herkese iyi haftalar dilerim.